İkinci soruya geçersek, Bediüzzaman Ankara fotoğrafından sonra, yani 1922'de Büyük Millet Meclisi'nde karşılandıktan ve bir beyanname yayınlandıktan sonra hizmet tarzına ilişkin nasıl bir yörünge çizmiştir sorusu. Bediüzzaman esas meselenin imani zaaf, iman ve ahlak zaafı olduğunu görmüştür ve yeniden İslami ihya bakımından iman hakikatlerinin neşir ve tebliğinin, tahkimatının hayati öneme sahip olduğunu ve ihyanın ve inşanın tekrar ihya ve inşanın gelenekleri reddetmeden buradan başlaması gerektiğini düşünmüştür. Ki sünnete baktığımızda Resul-i Ekrem aşağı yukarı yine hicrete kadar yıl Mekke'de yani içtimai, siyasi, hukuki konular, hatta ibadetlerin çoğu bile Medine'de vaaz olunmuştur, farz olunmuştur. Cuma namazı bile Mekke'ye hicret sırasında, Medine hicret sırasında vaaz olunmuştur. Her şey esaslarının tam yerleşmesine bağlıdır. Bediüzzaman da buradan hareketle esas mesaisine İslam ve siyaset, İslam ve içtimaiyat, hatta evet ibadetleri de anlatır, vurgular ihtiyacına imanın bir cüz'ü olarak şey yapar ama hep yani tevhid, haşir, meleklere iman, ahiret ki Kur'an'ın dört esası, özellikle imanın altı şartı ve Kur'an'ın dört esası, bütün dikkatini ve mesaisini buna teksif etmiştir. Ve bu hem sünnette yer alan, aslında Kur'an'la teyit edilmiş 23 yıllık inzal süresinde ilk 13 yıl açısından baktığımızda, yani Bediüzzaman'ın yaptığı o 13 yılda yapılanları tahkim etme gibi görebiliriz. Çünkü bu yapıldıktan sonra gerisinin içtimaiyat, siyaset, hukuk gerisinin bunu takip edeceği bellidir. Ve aslında baktığımızda sadece sünnette değil, daha sonraki müçtehit imamlar, İmam Hanefi, Şafii, Malik, İmam Hanbeli gibi büyük alimlerin, mezhep kurucusu alimlerin de Hilafet saltanata döndükten sonra yani İslam kamu hukukunun göz ardı edilip yani o zamanki hakim olan saltanat esasının geçerli olmasını gördükten sonra bu İslam alimleri sultandan ve devlet yönetiminden uzak kalmaya çalışmışlardır ve kalmışlardır. Halbuki sultanlar, Emevi ve Abbasi sultanları ise onların prestijinden faydalanarak, sempatisinden faydalanarak iktidarlarını ve saltanatlarını güçlendirmek istemişlerdir. Ve onlara büyük makamlar teklif etmiştir. Ama bu alimlerimizle, yani günümüzde Bediüzzaman'ın bu yaptığını o zamandan yaparak, ki onlar hep mümin şeylerdi, halifelerdi, sultanlardı. Yani dinde bazı sapmalar ve hilafetin saltanata dönüşmesi vebali günahını taşısalar da kendileri ibadetli insanlardı. Ama mezhep imamları başta olmak üzere onlara yanaşmamışlardır ve fiilen muhalefet etmişlerdir ve bunun karşılığında da büyük eziyet, hapisler, sürgünler ve dövülerek şehit edilmişlerdir. Mezhep imamlarından üçü. Bediüzzaman elbette ki günümüzde, yani bırakın yani hilafetin saltanata dönüşmesi dindar sultanlar tarafından da olsa, ibadetli sultanlar tarafından da olsa, asrımızda o ahir zaman hadisleriyle ilgili de sizin söylediğiniz gibi, işte söylediğiniz gibi o dehşetli şahıs olduğunu görmüştür ki bu aslında şeyden önce, onun icraatlarından önce 30 yıl önce yaptığım bir ilgili bir yorum diyor. Şunu diyor, saklamıyor, örtmüyor. Diyor ki ben 30 yıl önce bir şey İslam dünyasından, İslam süfyanı falan. Ben diyor bu şahsın, bu büyük komutanın o olduğunu da şimdi gördüm. Yani o zaman teorik olarak, nazari olarak gördüm. Dolayısıyla hizmet şeye vermesi, teksif etmesi yine geçmişte gördüğümüz bir durum. Yani imamların, büyük imamların, müçtehit imamların ve büyük velilerin şöyle bir anlayışı var. Bu gibi sıkıntılı durumlarda hadis incelemelerine ve bunları öğretmeye önem verme. Yani bu açıkça şey yapılmış, edilmiş. Yani işi gene o zamanki şartlar altında esasatından esasatından bir düzeltme, esasatı bir düzeltme yapıyor. Çünkü neye layıksınız öyle yönetilirsiniz. Yine Hasan Basri'nin dediği gibi böyle zalim iktidarlar veya İslam'dan sapmış veya İslam'ı tam uygulamayanlar için Üstad'ın kaderle ilgili beyanatına benzer şunu söylüyor. Diyor ki bunlarımıza biz günahkar olduğumuz için, dinimizi iyi yaşamadığımız için gelmişti bunlar. Biz önce kendimizi düzeltelim ki aslında Bediüzzaman'ın bu imana halkı etmesi mesajını buna benzer bir şey, hatta daha vurgulusu. Mısırlı Nevin Abdülhalik Mustafa bir doktora tezi var. İslam tarihinde, İslam geleneğinde, muhalefet geleneğiyle çok ciddi bir incelemedir. Çok güzel bir doktora tezidir. Ve Türkçesi de var. Onu bütün İslam tarihini incelemektedir. Muhalefet açısından ki Bediüzzaman'da açıkça ben böyle bir rejime muhalifim, vicdanı olan, imanı, ahlakı olan herkes de muhalif olmalıdır diye mahkemeye verdiği dilekçeyi açıkça yazmış ve imzalamıştır. Aslında bir muhalefet şeyini vurgulamak lazım Bediüzzaman'ın. Çünkü iman küfre muhaliftir. Tevhid şirke muhaliftir. Ve tabii pozitivizme, naturalizme, modernizme de muhaliftir. Bu muhalefeti Nevin Abdülhalik Mustafa delilleriyle uzun bir tez, uzun bir kitap şöyle özetliyor. Diyor ki bir defa bu büyük alimler, müçtehit imamlar ve büyük alimler, veli tarikat bir zalim iktidara yardımlaşmama. Hepsi buna çok dikkat etmiş. Zalim iktidarla yardımlaşma, zalim iktidara İki, demin söyledim, fıkhın ve hadisin incelenmesine yönelme. Tabii fıkhı burada sadece İslam hukuku, normatif İslam hukuku değil de fıkhı ekber açısından baktığımızda iman hakikatleri. Çünkü İmam Hanefi'de fıkhı ekber iman hakikatleri. Yoksa namazın, orucun şartları, işte zekat ve diğer normatif kurallar değildir. Evet, bir zalim iktidarla yardımlaşmama, iki fıkhın ve hadisin incelenmesine yöneliş. Yani bu Bediüzzaman'da iman hakikatleri, kelam ilmi çalışmaları diye şey yapabiliriz. Bundan uzaklaşma, tabii o zaman Sultan şimdi modern lider, yani tek parti diktatörlüğünden uzaklaşma. Dört, yöneten ve yönetilene öğüt vermekle yetinme. Yani öğüt vermeye de devam ediyor. Çünkü CHP'nin İçişleri Bakanı da dahil olmak üzere Bediüzzaman CHP bazı liderler şeyini tamamen kesmiyor. Onlara nasihatta bulunuyor. Çünkü şeyin tebliğci alimlerin şeyi budur. Yine Celal Bayar her ne kadar Demokrat Parti'nin kurucuları arasında yer alsa da koyu bir Kemalisttir ve bir itikadını da bilmiyoruz. Yani itikadının sağlam olduğunda hiç masondur da. Mesela onu tebrik ediyor. Ona da mektup gönderiyor. Tabii Demokrat Parti şeyi ayrıdır ondan sonra. Ama Celal Bayar'a ve Hilmi Uran'a falan devam ediyor. Yani yöneten ve yönetilenlere öğüt vermekle yetinme. Kısaca şunu da Nevin Abdülhalik Mustafa'nın muhalefet geleneği, İslam'da muhalefet geleneği açısından, çünkü Bediüzzaman'ın tarih içine nereye oturduğu, hangi yerine anlaşılıyor. Şimdi muhalefet anlayışı Havariç, Hariciler, Keysaniye, Zidiyesi, İsmailiye'nin benimsediği devrimci ekol. Yani bir devrim yapalım, ihtilal yapalım ve bu iktidarı, zalim iktidarı devirelim. Bu Medresetüs Sevra, Sevra ekolü diye geçiyor. İki, ehli sünnetin anlayışı ki üstadın tabi burada olduğunu görüyoruz. Ehli sünnet çoğunluğunun ve şeyleri zikredelim. İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet bin Hanbel, Hasan Basri gibi büyük imamlar, müçtehit imamları, mutasavvıflar ehli şeydir. Bu sabır ekolüdür. Ki Bediüzzaman da sabrı ne kadar vurguladığını biliyoruz. İlginçtir. Burada ehli sünnet çoğunluğunun benimsediği bu sabır ekolüne şey dahil değildir. İmam Hanefi dahil değildir. İmam Hanefi devrimci ekol, Medresetü Sevra ve Medresetü Sabr, sabır ekolünden başka üçüncü ekol. Bunların arasında İmam Hanefi ve Mutezile de bu görüştedir. Medresetüs Temekkün, yani Temkin, yani şu demek, temekkün ekolü mevcut zarar ile, halen rejimin verdiği mevcut zarar ile beklenen zararın mukayesesini yapar ve zalim yöneticiye karşı başarılı olabilecek ayaklanmanın meşruluğunu kabule hazırdır. Devrim ekolüne göre pasiftir. Pasif muhalefet kabul edilen sabır ekolünün özelliklerini demin söylemiştik. Şimdi oraya geldik. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sabırla dinlediğiniz için muhtemelen süremi de hak helal edin. Teşekkür Allah razı olsun.